Ordunun dereleri aksa yukarı aksa, vermem seni ellere, ordu üstüme kalksa sürmelim aman. Ordu'dayız. Vermem seni ellere, ordu üstüme kalksa sürmelim aman. Ya bir de bir şey söyleyeceğim. Pardon, affedersin. Affedersiniz. Şimdi biz bu tabelanın önünde çekiyoruz ya. Neyi kanıtlamaya çalışıyoruz? Neyi kanıtlamaya çalışıyoruz? Aha Ordu'dayız, aha ispatı mı demeye çalışıyoruz? Ben bu tabelanın aynısını yaptırırım İstanbul'a, koyarım Bahçeli Evler'in herhangi bir yerine, bunu yaparız.
Hayır, söyleme değil.
Ne?
Programa böyle başladık ya.
Tamam, giriyoruz öyle habire.
Hayır. Bütün
Göbeğim çatlıyor biliyor musun? Her ile geldiğimde o ilin türküsünü bulacağım diye.
ama herkes tabelayı görmek istiyor artık.
Neyi görmek istiyor?
Gösterdik bir kere birkaç.
Yalan mı söylüyoruz amca? Ordu'dayız ya.
Ama insanlar görmek istiyor.
Değil mi? Amasya'daysak Amasya'dayızdır yani. Adana'daysak Adana'dayızdır. Yani tabela mı kanıtlıyor bunu?
Abi ben Tokatlı mıyım?
He.
Erbaalı mıyım?
Erbaasın.
O tabelayı görmesem moralim bozulur. Anladın mı?
Anladım, anladım, anladım.
İşte moralleri bozulmasın bu insanların diye.
Estağfurullah.
Evet.
Ordunun dereleri aksa yukarı. Ordunun dereleri aksa yukarı aksa. Ordu Subaşı mahallesindeyiz. Dikkat! Sahte paralar geri verilmez. Gizli güvenlik kamerası vardır. Ayran iç, kal dinç. Mısır çekilir ve dövülür. Sigara satmak içmek mekruh. Bedava köy, ver bana oy. DGM ve mahkemem olmadığı günleri açığım. Mahkemeci Hacı Paşa.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Çok sağ olun, var olun.
Siz de sağ olun, siz de var olun.
Şu yazıyı da okumadın ama.
Sen yazıları okudun mu gördün?
90 sene önce yasak koymuştum ben burada.
Müminler başkasının evine izin istemeden girmeyin. Nur suresi 27. Bir şey isterken perde arkası ardından isteyin. Ahzab suresi 53. Benim paramla itibar kazanma. Param varsa kendin ver. Kimler geldi, kimler geçti dünyadan. Kendini koru haramdan.
Haramdan.
Kim yazmış bunlar öyle mahkemesi olmadığı günler buradaymış, Hacı Paşa'ymış.
Ve benim.
Kimmiş o Hacı Paşa?
Subaşı Mahallesi yakında Hacıpaşa Mahallesi olacak.
Hacı Paşa siz misiniz?
Evet.
Hacca gittiniz.
80'de Diyanet'e gittim, 8 senede kasap olarak gittim.
Kasap olarak.
Evet.
Allah kabul etsin.
Amin.
Paşalık nereden?
Asker oldum, levazım. Paşam dedi ki bana senin gibi bir koruma lazım. Oradan kaldı.
Oradan paşa kaldı abi.
Evet.
Çarıklar?
Bu çarık efendim ben Ankara'ya gittiğimde ayakkabıda gittim. Gidemedim. Sonra çarık yaptırdım.
Ankara'ya yürüyerek mi gittiniz?
15 günde vardım Ankara'ya.
Sebep? Otobüs mü çalışmıyordu?
Ordu Spor ceza yemişti 6 maç. Oradan cezanın kalkması için Ankara'ya gittim.
E tamam, milli takım da 6 maç ne ceza yedi ya İsviçre maçı nedeniyle.
Milli takım başka Ordu Spor.
Yürüseydin mi bu şeye kadar?
Milli takım için emir vermediler. Ordu Spor için efendim ben amigos olduğumdan bana bir emir geldi gece.
Sizde hacılık var. Paşalık var.
Amigoluk var.
Amigoluk var.
O var.
Eylemcilik var. Marketçilik var.
Marketçilik 93'te başladı.
Böyle var mı daha başlayacak bir şey?
Çok çok şeyler var. Hep içeride hepsi mevcuttur yani.
Ne var ki ne var ki ne içeridekine?
Bizim 213 sene önce tarihli çanım var benim.
Nerede?
İçeride.
Gel. Nasıl yer yapmışsın sen be? O ne? Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Nasılsınız?
Siz sormalı uğraşıyor hacıyla, ne yapalım?
Kimle uğraşıyorsunuz efendim?
Ha, bu hacıyla uğraşıp duruyorum.
Hacı ile niye uğraşıyorsunuz ki? Size ne hacıdan ki ne?
Çok canım yakıyor.
Canınızı mı yakıyor?
Çok.
Eşiniz mi?
Evet.
Allah yardımcınız olsun.
Amin. Çarık giyme diyorum giyiye, saçını kes diyorum kesmeye. Ne bileyim işte anlaşamıyor öyle dövüşüp duruyor.
İsminiz efendim sizin?
Nazime.
Nazime hanımefendi.
Evet.
Şimdi Salih yaptık ismini.
Yok.
Buyurunuz Hacı Bey. Size yakışmaz gerçi böyle sini başında.
Bu önceden ne güzeldi. Saç şarvallı, şey, sakal vardı işte. Sakal yine var da şimdi 40'ından sonra azdı bu vaziyete döndü.
Şurada da beyaz.
40'ından sonra azdı.
Ha.
Yaşı 40 mı hacının?
Ya 56 yaşında ama evet, var birkaç seneden beri böyle yapıyor.
Teneşir niye paklıyor canım? Ne azgın...
Çok canım yakıyor ama.
Nasıl efendim?
Canım yakıyor da böyle işte bir şey desem kızıyor.
Çok mutluyuz. Yalan söylüyor.
Çocuklar bir şey dese kızıyor.
Sinirli midir biraz?
Çok sinirli.
Siz kaç yıllık evlisiniz efendim?
Biz 40 sene var.
40 sene var.
Hı hı.
Siz efendim nasıl tanıştınız Hacı Bey'le?
Bir köylüyük biz.
Aynı köydesiniz.
Evet.
Görücü usulü.
Görüyorduk zaten her zaman. Beraberdik.
Kendisi mi efendim size açıldı, ben seni aldım?
Öyle bir şey yok, ne bileyim babası şey yaptı, istedi kaynatam oldu işte.
Siz varmak istemediniz mi efendim kendisine?
Yok.
İstemediniz.
İstemedim.
Ha, yalan söylüyor. Haber göndermiş ki efendim ben burada başka da evleniyordum. Anasına demiş ki efendim haber göndermiş. Başka bu sefer de annesi babası duyunca efendim hemen işi çevirdiler. Bunun böyle dediğine bakma yani. Çok mutluyuz biz.
Siz başka bir hanımı mı almak üzereydiniz?
Hayır, bunu ben haber gönderdim. Ya versinler ya başka yerden kız vermek istiyor. Ben burada eskiden paterli, kravatlı, yakışıklı biriydim ben. 65'te çarşıya geldiğimde efendim 15 yaşındaydım ben. Herkes bana havas ediyordu.
Ha.
Bu köyde tabi utangaçtı. Ben elçi gidiyor, veremek edemek diyor. Ben de haber gönderdim ya.
Özür dilerim, risk ve tehlike altındasınız. O oklava şöyle bir tehditkar bir şey.
Vurayım mı?
Kime?
Buna.
Ben karışmam hiç işte. Karı koca arasına girilir mi canım? İster vur, ister yani güzel laf söyle. Ben ne karışırım anacığım? Siz gönülsüz mü vardınız efendim kendisine?
Bunun için bir şey demiyordum da bizim köyü sevmiyordum. Bu köye gitmem diye ihtiraz ediyordum.
Ya adamda bir problem yok yani.
Yok, yok.
Hani adamı sevmemezlik yok. Köye.
Ya öyle bir şey. Ben almasam başkası alır diyerdim. Onun için bunu bir şey demiyordum. Köye gitmek istemiyordum daha doğrusu işte.
Sonra evlendiniz.
Evlendik.
Kırkından sonra ne oldu adama da?
Önce çok mutluyduk. Bizden mutlu aile yoktu ama biraz birkaç zamandan beri dövüş, çekiş yok işte. Dövüş değil de bir şey desem kızıyor hemen. Hacı bu kravat yakışmıyor, ya bu saç yakışmıyor desem aya çıkıyor hemen.
Bu saç nedir hacım? Tabii yani bir seneden beri.
Ama bir seneden beri büyüttü bunu, bilmiyorum neyle. Hı hı.
Metallica konserine mi gideceksin Hacı dayı?
Şimdi ben daha önce gençliğimde saç, poter, kravat vardı. Ondan sonra belediye başkanı aday oldum. Adaylığımı reddettiler kılık kıyafetten dolayı.
Belediye başkanı adayı oldunuz.
Evet.
Evet.
Reddettikleri gibi efendim, neden reddetti dedim efendim. Sen efendim Vasım var, delisin dediler.
Size deli dediler.
Dediler.
Evet.
Hakkımı yediler.
İyi demişler. Hiç kimsede bu saç var mı?
O zaman saçım yoktu ama.
Evet. Saçı var mıydı belediye
Yok,
Yoktu, yok.
başkanı adayı olduğunda?
yok, yok, yok.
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 Bir sene de saç bıraktım. Maçlara gitmeye başladım ben bu elbiseyle beraber. Pankart yazdım. Ordu bulanacak, ordunun hali ne olacak? İnşallah şampiyon olacak falan diye efendim.
Evet.
Orada da bir haksızlık hakem geldi efendim. Hakkını yedi burada. Ben de
Oynayın lan! Oynayın!
17 maç devamlı tamam oldu tamam.
Hey maçtan konuşmayalım lütfen ya.
Sonra yanlış kadro buldular.
Yanlış kadro kuruyorlar. Yanlış kadro kuruyorlar.
Evet.
Ne yapacaksınız biz bu adamlarla? Yani biz de dahiliz.
Bilmiyorum, buna saçını kestirin de ne yaparsanız yapın.
Sizin derdiniz saç mı efendim?
Evet.
Sadece saç.
Bu saçı gördüm.
Nesi rahatsız ediyor saçının?
Ya görünüş beni rahatsız ediyor.
Ve fakat gel gör ki
Yakışmıyor. Bu yaşta kaç 10 sefer hacılığa gitti.
gitsin.
Ya, hacı adama bu saç yakışır mı? Oturuyordu sandalyede güzel televizyon seyrediyor. Ben de gizli yine dolaştım. Makası aldım. Arkadan ağrı kesim. O zaman küçüktü, büyük kesemedim. Şimdi daha güzel keserim uzun.
Dede rule.
Rahat ediyor mu Ankara'ya yürüdüğü zaman anne?
Benim için sorun değil. Kendi rahat ediyor.
Yok, kafan dinç oluyor mu adam yokken?
Bu adam rahat eder mi evden adam yollarda akşam zaman gece gündüz gezerken?
Aklınız orada kalıyor.
Tabii.
Seviyorsunuz zar.
Mecburi seviyor ne bileyim.
Hadi hadi şimdi mecburi mecburi. Hadi. Ne oluyor Ankara'ya?
Gezdi mi rahat ediyor yoksa diyorum.
Hoş yürüyünce yollar aşınmıyor. Benzin vaadi da biz mi içtik de?
Şimdi Ordu Spor ceza verdi de Futbol Federasyonu İstanbul'da olduğunu söyle.
Dayıcım Ordu Spor'un cezası kalkınca sen mutlu mu olacaksın? Ya cebine para mı girecek? Başın göğe mi girecek? Tavana mı değeceksin? Ne olacak yani?
Gayemiz şampiyon yapmaktı ve şampiyon yaptık Ordu Spor'u.
Ya sen teknik direktörü değilsin ki dayıcım ya Ordu Spor'un ya.
Rica ederim. Onların başkanıyım ben.
Neyin başkanı?
Bunun zoru gezmek.
Ordu Spor'un.
Bunu yanına alsan da öyle bak gezdir biraz rahat eder.
Yok yok. Ben seninle gezemem.
40'ına kadar mutluydunuz ama.
Bizim işimiz yine mutluluk yine de işte böyle bazı sorun çıkartıyor.
Şimdi daha mutluyuz. Çok mutluyuz.
Öyle öyle.
Sorun yok.
Peki saçını kesse iş bitiyor mu yani?
Tabii.
Bir tek saçı mıdır mesele?
Sorun saç.
Dayı gidelim bir berbere kestirelim ya. Hane saadetine anket yaptınız.
Anket yaptım. Evet. 100 kişide 90'ı kesmedi, onu kes diyor.
Üstünüze evlendi mi?
Yok öyle bir sorun yok.
Pankartı yazdım. Kervancı çağırıyorum diye efendim. Ankara'ya giderken çocuklar efendim söktüler pankartımı, yaktılar burada.
Ola ki başvuru olur. 100 kişiden 90'ı tamam ben sizin eşiniz olmayı kabul ederim der. Bir de iş açmayalım başınıza.
Alsın gitsin, ben izin veriyorum da bu eve getirmesin, başka yere veriyorum izin.
Başka eve götürdüğü sürece.
Yani götür kendi alsın.
Zaten eve meve de istemiyor. Sadece yürüyecek yol arkadaşı anladım kadarıyla.
Evet.
Sadece kervancılık.
Kervancı çağırıyorum evet. Bu gelmiyor benden beraber.
Kervancı eş. Evet. Onların nesli tükendi.
Adam gibi gitse giderim. Ben yolda öyle buradan hem patsa tabii.
Ben 115 kilo geliyordum, bu 105 kilo geliyordu. Ben 85'e düştüm, bu 110 kilo hala.
Dumur dedikleri, hönk dedikleri, zınk dedikleri, hö dedikleri durum işte.
Evet.
Elinde mikrofon, zavallı sunucu ne yapsın şimdi yani?
Bunun zoru
En zor an.
televizyona çıkmak.
Ya hanıma kilolu denir mi Hacı dayı ya?
Başka bir sorun yok.
Benden fazla konuşuyor, görüyorsun. Utanıyorum diyor, fazla konuşuyor.
Bilmem sen de pek konuş. <laughs> Gel keselim şunu be Hacı dayı be. Keselim ya.
Keselim.
Şimdi
Ne diyorsun?
He.
köye gidiyor ki de orada yeğeni var bunun berber. Orada kestirelim.
Öyle mi?
Hı hı.
Köydeki yeğenine o zaman ama bak lütfen dayıya iyi davran sen de.
Evet. Ben yine davranıyorum. Ben hiçbir hata yapmıyorum.
3 sefer berbere gittim, makas kesmedi saçımı.
Makas kesmedi.
Kesmedi.
Benim elimde değil diye bilmiyorum neyin nesi. Şeytanlar mı kestirmiyor ne yapıyor?
Hayır, ağda komşum var, sorarız yani.
Nasıl olsun 3 numara gibi bir şey mi istiyorsunuz?
Boğazında yine razıyım abi, böyle kestim biraz bunu kestim de. <laughs>
Evet, bir süre sonra zaten berbere gerek kalmayacak. Annemiz Hacı dayının saçlarını yolum yolum yolacak gibi. Gülmeyiniz, orada gülecek bir şey yok.
Evet.
Siz de bazlama açacağım diye oturmuşsunuz. Ordu Spor'un <laughs> cezasını seyreden seyirci gibi. Saf yani gülüyorsun saat.
Bazı çok kötülükler düşünüyorum da yine şey yapıyorum. Diyorum ki bazı şey, sakız koyuyorum içine gece yatarken.
Ben keserim size, merak etme.
Önce hacı anne bir deneyecek makası.
He.
Tamam denesin.
Tamam.
Kesiyorsa ondan sonra nasıl şey?
Kaç sefer denedi ama kesemedi makas.
Yok ben getiriyorum.
Bir tesadüf yakaladı ama.
Getireyim mi? Makası getireyim mi evden?
Şimdi yok.
He yok değil mi?
Şimdi görev anında kesim olmaz.
Görev anında mı?
Evet.
Tabii şimdi olacak.
Olur olur olur.
Daha güzel olur.
Olmaz.
Daha güzel olur.
Görev bizim görevimiz ya. Nöbet bizim nöbetimiz. Ne olur?
Getireyim mi?
Hayır.
Getir anacığım.
Olmaz Şoray Efendi.
Getir anacığım.
Yok yok.
Olur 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 olur. Bakalım makas kesecek mi?
İçeri. Hayır.
Kesmeyecek mi? Az sonra.
İçeri almam. İçeri.
Mecbur az sonra.
Yok yok.
Getir anacığım sen bir.
İçeri almam o zaman.
Hacı dayı söz verdik.
Yok içeri almam.
Yo söz verdik.
Berbere gideceğiz.
Söz. Önce bir bakalım.
Yok yok.
Yukarıda doğrattırırım.
Belki makas kesmez. Belki kesmez.
Hadi sapakta doğru.
Bunun makası kesiyor.
Onun makası kesiyor.
Özel almış. He, özel almış bu.
Berberin makası kesmiyor.
Berberin makası bunu kesiyor.
Berberin kimi kesmiyor?
Berberinki kesmiyor.
Anladığım kadarıyla berber de tehdit ediliyor. Oğlum saçımı kesersen seni mahvederim.
Yok yok kesemem kıyamam diyor bu da berber.
Ha berber kıyamam diyor. Yoksa makasın kesmemesi diye.
Kıyamam diyor. İçeri almayın bunu.
Nöbetçiler!
İçeri almasınlar lütfen rica ediyorum.
Nöbetçiler! Hanımefendiyi içeri almayın.
Kapıyı kilitleyin.
Bizans Tekfur'un orduları geldiğinde de onlara... Oklar moklar da var orada. Gel bir dolaşalım be makası beklerken. Bunlar çanlar. 220 küsür sene ne yapıyorlar burada? Yani bu çan sesi aslına döndürüyor hakikaten, yaratıyor. Evet Allah'tan kafamız az... Dur dur dur! Allah'tan az buçuk kafamız çalışıyor biraz. Sezgi kuvveti de var. Aa ne bu çanlar diye armut gibi durup kafamıza tomarlarca çan yemişliğimiz var bugüne kadar.
Şimdi
Kafa bir yere kadar artık.
bunlar niye düşüyor biliyor musun? Gece bunları buraya ip bağlıyoruz.
Evet.
Hırsız geldiği zaman bu çallar düştüğü zaman kafasına vuruyor.
Hırsızın kafasını.
Evet. Bu teknik bir şey.
Ha gizli kamera dediniz dışarıda. Burada şey güvenlik sistemi mi bu?
Evet. Bu güvenlik sistemi.
Biraz şey yani ebatları büyük, biraz da
Bu 3 kilo geliyor bu.
eski teknoloji ama hırsızların bıngıldağını yarmanız mümkün.
Evet.
Marketiniz var. Hacı dayı böyle bir güvenlik sistemi uygulamış. Geliyorsunuz. Bu bir tuzağı gibi bir yer, belli bir noktaya temas ettiğinizde kafanızdan aşağı çanla.
Kafana vuruyor.
Tabii tabii tabii. O ne be? Yok şuraya alalım sizi. Hacı Bey oturunuz. Ya bir sakin ol, tamam geçti.
Esas keseceğim.
Şu anda görev esnasında olmaz.
Çekiç dövüş yok sonra.
Ya görev bizim görevimiz.
Hayır.
Söz verdik.
Kervancı efendim.
Ha, bir hacı asla sözünden dönmez.
Hayır. Hayır. Aa şuradan şu kadar kessin.
Bir bakalım makas hakikaten kesiyor.
Ha.
Otur hacı dayıcığım.
Yok.
Derule derule de derule. Çek aşağı yukarı lambanın fitilini, çek aşağı yukarı lambanın fitilini. Niye konuşmayısın kuş mu yedi dilini, niye konuşmayısın kuş mu yedi?
Gel anneciğim. Saçı nerede hacı dayının?
Kurtaracak hemen.
Gel anacığım gel.
Otur anacığım. Bir hane saadeti oluşturmak hakikaten çok zor bir şey. Oh çok şükür. Hacı dayı bir şey olmadı.
Olmasın, kökü bitmedi. Yine büyüyecek.
Tabii tabii ama yeter ya. Madem annem hoşlandı.
Olsun. Evet.
Hacı bana karşı karşıya keseyim.
Otur anacığım. Hı?
Kötü oldu çok biraz karşı.
Olsun.
Ya burada şimdi alınmış, ora kalmış.
Kalsın.
Orayı dengeleyelim bari.
Yok olmaz.
Hacı dayı be. Ya yine sen bilirsin. Yani ben estetikten falan fazla anlamam ama sanki kısa saç size daha bir yakışıyor.
Hayır.
Esas yakışıyor. Ne güzel oluyor ama.
Hakikaten yakışıyor.
Oy kemenceci dayı soktun gözüme.
Bu ok yine şeye doğru mu?
Şimdi eskiden bu halkadan okul geçiremine kız vermiyorlardı. Çarık giymeyen kızı da gelin almıyorlardı. Gözden, gezden, arpacığın sırma tepesinden. Şurada ince bir delik var bak.
Evet, bir atın bakalım, acaba siz eski zamanda yaşasaydınız kız alabilir miydiniz? Size kız verirler miydi? Evet, benim gördüğüm kadarıyla Hacı dayı siz evde, evet, evde kalırmışsınız.
Gözlük olmadığından hiçbir göremedik.
Deneyelim bakalım Hacı dayı.
Onun arpacığı geniş. Bu
Evet, atmadı abi. Hacı dayı bizimki gitmiyor ya. Dur.
parmağını yukarı kaldıracaksın.
Eyüp.
Oldu mu?
Ne demek olmadı? Görmedin mi? Görmedin ondan. Bak. Sar geri. Al başa. Geçti ya.
Geçti. Geçti, geçti, tamam mı?
Allah Allah.
Geçti. Geçti.
Sizin kızınızı veresiniz yok. Zahar.
Şoray Bey buraya gelmişken bu el dermeni falan çekmeyelim.
Evet.
Bunu da köye götürmeyelim. En büyük sevap dargınlık 3 gün oluyor. 15 sene oldu efendim bu kız.
Hangi kız?
Komşumuzun kızı Merve. Bu dargınları barıştırsan cennetin kapısını açarız.
Merve ailesiyle mi küs?
Anne, evin bir kızı
Kocaya mı kaçtı Merve?
başkasının işini alırken sevdiği birine kaçtı.
İyi etmiş.
Dargınlar.
Ben ne yapacağım?
Gelmişken bir arabuluculuk yap. Mahmut Tuncer'i getirecektik. Sana nasip oldu bu iş?
Aslında Mahmut abi daha bir yakışır ama.
Yakışır ama biz Mahmut abi buraya getirme şansım yok benim.
Evlenmişler ya, ona uymaz. Biz yapalım.
Ha, evlenmişler. Ha, evliler değil mi?
Evli, 15-14 yaşında çocukları var. Lisede okuyor.
Ha, Mahmut abi evlendiriyor bekarları.
Evlendiriyor bu.
Ha, bu evliler küsler.
Bu küsler. Bu görev senin görevin.
Daha önce yapmadık biz böyle bir şey.
Yapacaksınız. İlk olarak olsun.
İyi. Bir deneyelim bakalım.
Deneyelim.
Ya diyeceksin niye böyle melül melül yürüyor? Normalde böyle böyle yürürdük ya bir yerde. İlk defa böyle bir şey yapacağım. Daha önce yapmıştım diyor. Ordu merkeze bağlı Uzun İsa köyündeyiz. Azıcık da gerginiz. Gerginliğimizin sebebi şu. Hacı abi söyledi ya bize. Nurettin abi. 15 sene önce Merve Hanımefendi kaçmış olabilir ama ailesiyle de küsmüş 15 senedir. Bize verilen adrese göre de ev burası. Hatta bahçede çalışan bir karı koca var. Onlar ola ki Merve Hanım'ın annesi ve babasıdır. Acaba Merve Hanım 15 sene sonra Merve Hanım'ın ailesi kaçan kızlarıyla barışacaklar mı? Gerginliğimiz bundan, pek de alışık olmadığımız bir şey ama bir deneyelim bakalım. Acaba Merve Hanım'ın ailesi en azından barıştırma teklifimizi nasıl karşılayacak?
Merhaba, hoş geldiniz hanım.
Hoş bulduk.
Hanım bak televizyon. Hoş geldin. Şoray Bey'di değil mi?
Evet, evet.
Hanım bak kim geldi? Hoş geldin. Bu ne sürpriz oldu.
İyi, tanındık, iyi, tanınırlığın avantajı.
Tam da çalışırken yakaladınız.
Merhaba.
Merhaba, merhaba. Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun. Alalım beyiniz değil mi efendim?
Evet.
Alalım sizi beyinizin yanına lütfen.
<laughs> Hanım artist oldun bak televizyona çıkıyorsun.
Buyurunuz.
<laughs>
<laughs> Efendim isminiz?
Hatice Ataç.
Hatice Hanım, Salim Bey ve Hatice Hanımefendi.
Salim Ataç.
Evet.
Fındık bahçesi mi?
Bu tarla yapıyoruz buraya.
Tarla, bostanlık, bahçe gibi biber, domates, fasulye öyle bir şeyler yapıyoruz.
Biber, patlıcan, bostan. Fındık bahçemiz şuraya doğru.
Maşallah. Kaç yıllık evlisiniz efendim?
38.
Maşallah. Böyle beğenerek, severek aldınız birbirinizi.
İşte <laughs> o zamanlarda işte ne gerekiyorsa.
İnşallah.
Hatun işte deme ya. <laughs> Televizyon gösterecek bunu. İşte deme. Çok memnunum de.
Severek aldınız yani.
Hayır, öyle severek aldık hiç olmazsa.
Görücü usulü mü yoksa siz mi birbirinizi görmüştünüz?
Biz birbirimizi gördük, tanıştık.
Hanım doğruyu söyle.
Gördünüz sonra.
Salim Ataç lütfen.
Hanım doğruyu söyle.
Tamam işte biz kendimiz birbirimize.
Kaçtım de.
Ne?
Kaçtım de.
Kaçtınız mı efendim siz beyinize?
Evet.
Niye vermediler mi?
Ya verme istemedi aileler.
Öyle bir şeydi. Öyle bir şey.
Aileler karşı çıktı birbirine.
Neyini beğenmemişler Salim Bey'in?
Aile olarak Salim mi değil de anlaşamadı aile olarak.
Aileler anlaşamadılar.
Evet, uyumsuzluk oldu.
Olabilecek bir şey bu canım yani.
Normal.
Şimdi artık bir yerden başlamamız lazım.
Peki içeri gidelim burada şey
Evet gelme.
Buyurun, hoş geldiniz.
yapalım.
Ya bir konuşalım içeride geçeriz inşallah.
Ayakta kaldınız.
Heh.
Sebep yani benim ziyaret sebebim bahçede ne yapıyorsunuz, bu bahçe nasıl bellenir değil. Efendim sizin bir kızınız var.
Evet.
Şoray Bey, ondan bahsetme kardeşim. Ondan bana bahsetme. Eğer içeri gelin buyurun hoş geldin sefa geldin. Bana ondan bahsedecekseniz lütfen bırakın şunu.
Salim Ataç hemen birden kesip atma. Dur bir konuşalım edelim bakalım. Misafir gelmişler.
Ya bunların geliş sebebi anlaşılır gibi oldu hanım. O konuyu kapatalım abi lütfen.
Sen ha, belki de şimdi şey yapacaksınız.
Şimdi
Emsal göstereceksiniz. Siz de kaçırmışsınız filan diyeceksiniz.
evet yani evet. Evet Salim Bey, evet.
Bizim konumumuzla onların konumu bir değil abi. Çok değişik Şoraycığım. Lütfen o konuyu kapatalım.
Siz kızınızın mevzusunun açılmasına bile daha tahammül edemiyor musunuz efendim?
Lütfen kapatalım o konuyu. Lütfen o konuyu kapatalım.
Biz de anneden. Annesi. Şimdi bu kız, gelsenize bir. Bu kızınız kaçmış.
Evet.
Ya siz işi gücü bıraktığınızda şimdi ona mı kaldı kardeşim ya?
Gelin anne biraz böyle.
Başka iş yok daha. Gel.
Ha, buyurun içeri gidelim. İçeride konuşalım.
Yok şurada bir iki dakika konuşalım da.
Oturalım.
Şimdi bakın biz kızınızla görüştük. Kızınız hakikaten çok üzgün. Anne baba bu etli tırnak yani et tırnak birbirinden ayrılır mı?
Ya herhalde yani öyle olmasaydı, iyilikten olsa daha çok çok iyi olurdu.
Yani babalar biraz
Yani daha her şeyin bir yolu yordamı vardı ama.
Hanım bu hacının işleridir. Hacının işleri. Ben hacıyı bir yakalayayım bak ne yapacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.